Ben iyilik cadı Meyra'yım.
İyilik cadısı Meyra mısın sen?
Evet.
Peki cadı Meyra, kimlere ne yapıyorsun sen?
Aç kalanları.
Doyuruyor musun?
Evet.
Aa, peki Niloya ne yapmış, onu karşına aldın öyle? Ceza mı vereceksin yoksa Niloya?
Evet.
Ne cezası vereceksin?
Kediye dönüştürme cezası.
Kediye dönüştüreceksin Niloya'yı. İnanmıyorum. Niloya duydun mu Meyra? Seni kediye dönüştürecek. Neden arkadaşlarını aç bıraktın Niloya? Niloya bu kediciklere, bu hayvancıklara yemek vermemiş arkadaşlar. Niloya bunu yapmamalıydın sen. Aa, Meyra bana ceza verme lütfen Meyra. Cadı Meyra lütfen, sen iyi bir cadıydın hani ama bana neden ceza veriyorsun?
Vereceğim. Vermek çünkü sen hayvanlarına yemek vermemişsin.
Aa, o zaman cezamı çekmek istiyorum. Bir daha yapmayacağım, sana söz veriyorum iyilik cadısı Meyra.
Hayır, şimdi hemen başlıyoruz.
Aa, ne?
Birazcık bundan başlayalım.
Onunla ne yapıyorsun Meyra? Onunla ne döküyorsun?
Limon suyu.
Limon suyu mu? Aa, nasıl bir ceza verecek bana? <laughs> Aa, o ne? O ne Meyra?
Çilek suyu.
Çilek suyu. Aa, yoksa o da acı biber suyu mu?
Evet.
Aa, inanmıyorum. Acı biber suyu döküyor Meyra. Aa, aa. Ay arkadaşlar, Meyra lütfen beni bu kediye dönüştürme. Lütfen, ben bu kediye dönüşmek istemiyorum.
Dönüştüreceğim. Evet, şimdi ben Nilo'yu kediye dönüştüreceğim.
Aa, dönüştür bakalım, nasıl yapacaksın sen bu işi?
Yapacağım.
Hadi bekliyoruz. O elinde...
Minik küre, hemen ışıklarını yak. Şimdi hemen bu Nilo'yu kediye dönüştüreceğim.
Aman Allah'ım, sihirli küre ışığını bile yakmış. Evet Meyra, yoksa o elindeki sihir çubuğunu böyle böyle çevirip de hemen Nilo'yu kediye mi dönüştüreceksin? Hadi bakalım.
Hokus pokus. Abrakadabra, bu Nilo'ya hemen kediye dönüşsün.
Ah! İnanmıyorum. İnanmıyorum, Niloya kedi oldu. Oo, Meyra ne yaptın sen? Niloya'yı kedi yaptın. Niloya, Niloya ne yaptı sana gördün mü? Cezanı çekeceksin Niloya. Kedi olarak kalacaksın. Aa, Meyra, lütfen beni geri eski halime dönüştürür müsün? Söz veriyorum. Bir daha sana asla arkadaşlarıma kötülük yapmayacağım.
Tamam.
Hepsine çok iyi davranacağım. Lütfen. Miau, miau.
Tamam.
Beni lütfen Niloya'ya dönüştür.
Bu kedi hemen Nilo'ya dönüşsün. Evet, şimdi bunu karıştırıyoruz iyice. Nilo'ya getirmek için. Fokus fokus. Hemen Nilo'ya gelsin. Sihirli ışığını kapatabilirsin. Niloya bir daha arkadaşlarına kötü davranma. Yoksa seni bir daha kedi yaparım.
Aa, Niloya duydun mu? Evet duydum. Tamam Meyra, asla bir daha kötülükler yapmayacağım. Beni affettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir dahaki sefer başka zaman başka zehir yaparız.
Başka sihirler yapacağız. Öyle mi Meyra?
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar.